Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber e-futbol oyun buna Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle futbol oynuyoruz. Bu bu bomba Bombacı. Hemen bir maça girelim. E-futbol ligi atacağız. Arkadaşlar ben çok e-futbol oynamıyorum. Bir şey yorumlara sen ne, neden dokuzuncu klasmansın yazmayın. Ben çok e-futbol ligi oynamıyorum. En çok şunlardan oynuyorum. Yanlışlıkla bastım ya. En çok bunlardan oynuyorum. Yani e-futbol ligi atacağım şimdi. E-futbol ligimi geliştireceğim. Bildiğiniz gibi üç gün sonra bayram tatili var okullar. O zaman tüm günü video çekeceğim. Bu arkadaşlar <laughs> bu kadroya bak. Adamın kadrosuna. Aa, yedekler ne? Oğlum bu kadro ne? Neden bu kadar çöp? Benim kadroma bak. Yani ne oynatalım? Arkadaşlar evet ben ne yaptım arkadaşlar? Ben şey Amrabat aldım. Amrabat'ı daha yükselteceğim. O bu göz belli olacak. Amrabat. Kalede Ali. Hemen. Evet arkadaşlar. Böyle yapalım.
Motherwell takımların bitiş çizgisine koştuğu bu maratonda bir kez daha startta. Bitiş çizgisinde onları daha ışıltılı sahneler, daha büyük rakipler bekliyor.
Adamı yeneceğim.
Güzel bir başlangıç yapmayı umuyorlar.
O belli. Evet, e-futbol ligi başladı.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Vinicius
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aksiyon başladı bile.
O adam iyi oynuyormuş.
Baskı hiç gecikmedi.
Ne? Adam iyi oynuyor.
Yerinde bir çaba.
Ama ben bu adama saplarım bildiğiniz gibi.
Salah fırsat peşinde.
Vur kafayı.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Ya oğlum hiç kimse kafa vuramıyor. Ne oluyor bu takıma ya?
Ön bir son. Sol kanada oynadı. Alçaktan yok.
Vur.
Son
Gol! Didier Drogba.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Demirspor'un efsanesi. Drogba.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Bu adam neyin nesi?
Doğal uçum açık.
Ne? Götüremiyorum. Götüremiyorum. Bu adam neyin nesi, evet. Böyle oynasam ne olur?
Paris şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Hop çek, hop ver, pasa gel.
Burası şut.
Aç ortayı, kafa.
Savunma hep birlikte of çekiyor.
Yok, böyle olmadı.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Öndeyiz.
Drogba. Drogba. Olağanüstü bir gol. Çok klas bir bitiriş.
Ay.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Of. Drogba ile iki sıfır yakalıyoruz.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı. Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı. İşler epey kolaylaştı.
Drogba ile iki sıfır yakalıyoruz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Evet arkadaşlar, böyle oynamak zorundayız.
Aferin. Hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı.
Ben de bilmiyorum, şu tarafa at koyacaktım da Amara'mı.
İki sıfır sonunda kontrolü eline aldı. Messi
O oyamıyorum arkadaşlar.
gücünü gösterdi. Topu kapıyor.
Ver onu. Van Dijk. Koş oğlum. Kaleci dondurma.
Akanji.
Aha aldık.
Ve top kontrolden David Villa.
Vur.
Bir ardından alan topu hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı.
Nerelere nerelere.
Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Dağlara taşlara. Hadi ya. Koş oğlum. Koş.
Caicedo.
Ağlayacağım. Vur.
Drogba.
Gol. Gol sevinci.
Durdurmak bilmiyorlar. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Hoppa.
Anlık Hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Sevinin.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
üç sıfır.
Sıra dışı bir maçı izliyoruz.
Saplama ke.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Yine koyamıyorum.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Ver onu.
Topu havalandırdı.
Ver. İçeri.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Versen de sana yok. Olmuyor, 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 olmuyor. Boş ver.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
Girin Aka Akanji
Can sıkıcı bir durum. David Villa.
Doydu.
Caicedo. Jimenez.
Ver pasını Amrabat, sen de ver, hiçbir şey görmüyorum.
Umut vadeden bir pozisyon.
Bir şey görmüyorum.
Ortaya doğru oynuyor.
İçeri. Oha, adam öldü.
Heung-min Son. Mikel Oyarzabal. Vinicius Junior. David Villa. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
İkinci yarı Lamine Yamal sokuyoruz.
Devrenin son anlarında nefesler tutuldu. Son dakika golünü atmaları lazımdı.
Yamal. Lamine Yamal. Oh. Ne sokması la, Arda Güler varken Yamal ne? Arda Güler'le yani Yamal'ı aynı yerde oynatacağım.
Motherwell ilk yarıda
Amrabat. Yamal sen buraya gel. Arda Güler'le Yamal aynı yerde oynuyor arkadaşlar. Şuna bak. Hadi ya.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz. Hemen müdahale etti.
Oğlum bu spiker çok kötü ya.
Caicedo.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz. Ya nereye başlayacağız?
Defansın arkasına David Villa.
Tosa gel.
Kurtulmayı başardı.
Vur.
Kafa geliyor. Ve gol!
Gol! Golü nasıl attı? Bir dakika.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok.
Golü nasıl attı?
Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Golü. Kafayla.
Motherwell kendinden gayet Edebildi. Topu geri aldıktan sonra gol bulmaları saniyeler sürdü.
Kamerayı şöyle küçültsem. Şöyle olsa olur mu kamera?
Dördüncü golünü atıyor.
Böyle görseniz beni.
İnanılmaz.
Olur. Öyle yapacağım artık.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Sizin yani ize var.
Arda Güler geçmeyi başardı.
Topluğa yazarım onu.
Kafayı vurdu. Top ağlarda.
beş sıfır beş.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
E, futbol liginde adamlara saplıyoruz.
Resmen delirdiler. Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
<laughs> Arkadaşlar bu video biraz ıkıcı da yarın da video çekeceğim.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol geleceği. Drogba, David, David Villa.
Gol!
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı. Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutucu bir hal almaya başladı.
Ver şuraya. Kay lan adamın ayağına. Kay adamın ayağına.
Günün ikinci golünü attı.
Kay.
Gerisi de gelebilir.
Kay. Sıkıntı yok.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Durun, bir şey deneyeceğim.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Alisson. Alisson. Alisson Becker. Alisson Becker. Alisson Becker. Ver kardeşim.
Drogba tüm baskının odağında gibi duruyor.
Korktum.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar. Motherwell bir köşe vuruşunu kullanacak.
Orta açacağız.
Yükseklere çıkıyor.
Direkt.
Yeniden deniyor.
Arda Güler.
Ve gol geliyor.
Arda Güler.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil. Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Of.
Eleştirmek zor tabii.
Bu arada bizim şeyimiz arkadaşlar, derbi maçlarımız üç tane. bir Seytan Spor. Seytan Spor bir.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
iki
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Yusuf Emir neydi?
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren çok güzel
Yusuf Emir diye bir arkadaşlar, bir de tabi gol.
ve top ağlarda.
Arkadaşlar bir de Futbol i iki miydi?
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Futbol i iki L i iki idi herhalde.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Futbol i iki.
Utanç verici bir durum.
En iyi derbimiz de Seytan Spor derbisi.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Seytan Spor'la bir de arkadaşız biz akım olarak.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve olacak gibi de görünmüyor.
Hem takım olarak hem de hem de arkadaşız yani.
Kafa topuna çıkıyor. Buluşturuyor.
Bildiğin gerçek hayatta da arkadaşız Seytan Spor'la.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Seytan, Seytan yani bildiğin.
Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Yani arkadaşlar size söyleyeyim, Seytan'ı Seytan'ı okulda şey yapmaya çalışıyorum.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Okulda gel gel evde evde e, e, eşya yatak diyorum.
Deneyebilir ve şut geldi.
Gel El Pesco atalım diyorum. Gel El Pesco atalım diyorum.
Ve çok yukarı gönderiyor. Kontra ataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Arkadaşlar öyle diyorum. Onu ikna etmeye çalışıyorum. İkna olmuyor. Arkadaşlar. Anne çık çıkabilir misin?
Gidiyoruz biz gidiyoruz. Sen kal o zaman ablanla.
Dur bir dakika. Sus.
Ablan gelmiyormuş. Alıyor musun?
Dur anne. Evet arkadaşlar. Annem geldi de neyse.
Heung-min Son,
Videoda annem geldi.
Messi ve topu kaptırdı.
Özür dilerim hepinizden. İnanılmaz çok özür dilerim.
Ve müdahale geldi.
Dikiyorum.
Uçan arkadaşını görmeyi başardı. Bu sefer pas yerini bulamadı.
<laughs> Aa!
Caicedo topu rakibe verdi.
Aha, adamların defansı da küçük ama çok güçlü duruyor.
Nefis bir müdahale. Donnarumma topu uzaklaştırdı. Bir kafa
Arkadaşlar yarın F C Mobil gelecek, yani E F C gelecek.
ve direğin yanından dışarıda.
F C Mobil kadromu göstereceğim bir de size. Arkadaşlar yarın gelecek. Söz veriyorum size. Yarın F C Mobil maçı. Ama ama yarın bir akşamın ya da gecenin onu falan olabilir.
Caicedo. Drogba. Çok güzel bir gol.
Yani akşamın onu, on biri falan.
Ve yüz. Yıldız futbolcudan yüzüncü gol. Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Çok rahat. Kaç kaç? on sıfır.
Acıyor. Değerli bir fırsat. Güzel oynadı. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Drogba.
Ve bitirdi.
Ve maç bitiyor.
Motherwell hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Arkadaşlar videolara videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Yarınki vi- videoyu sakın kaçırmayınız.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Videoyu like atın, abone olun.
Drogba sahadan ödülünü alarak ayrılıyor.
Arkadaşlar yani
Fazlasıyla hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
İnşallah abone olursanız tüm ovalarınız, okullarınız, dersleriniz de, de, de iyi olur.
Harika bir kanat oyunu sergiledi.
Video like atmayı unutmayın.
Hiç fena bir performans.
Bay bay.